Friendly UAV online.
Efe 2023'te süper güç oluyormuşuz. Doğru mudur?
Ha, doğru doğru.
Ulan.
Hem de ne böyle Amerika'nın Rusya'nın üst üste koyup içinden geçeceğiz.
Değil mi? Aynı anda hem doğuya hem batıya amına koyayım. Sen bana ben sana mı sıktık cidden?
Öptün mü lan? Hoppa.
Oha amına koyayım.
Sonuncuyu büyük ihtimal ben aldım ha.
Aynen. Son 2 puanla mı kurtardık yani?
Nasıl? Siktir git lan, ben aldım amına koyayım. Oğlum sen benim arkamda değil miydin?
<laughs> Oyunu söyle.
3 adamı ne al?
<laughs>
Ya siktir git ya.
Ay, ay.
Hayır, niye sen benim hep 2 katı kill alıyorsun? 12 alıyorum 24 alıyor. 10 alıyorum 20 alıyor.
<laughs> Bu kaç kilo aldım bilmiyorum ki Murat valla.
Hayır ben 50 kill alabilsem sen 100 kill mi alacaksın amına koyayım?
<laughs> Benim suçum yok oğlum. Bana niye bok atıyorsun? Ana. Adam ne güzel de sevinmişti amına koyayım. Activision. <laughs> Sen mi büyüksün Efe mi diyeceğim de. <laughs>
Of of. Oyun bile bize karşı aman.
Kim bilir. Video kaydı alalım. Söyleyeceğim bir şey var mı Efe? <laughs>
Amanın anı.
Sen ne ara 3 adamı aldın?
Hakikaten arkamda değil miydin lan? Ne ara 3 adam aldın sen Kar 98?
Arkandaydım. <laughs> Bir.
Hayır, onu geçtim. Kar 98'de 3 adamı nasıl aldım peş peşe? Hepsi tarıyor senin makineliyle. Burada da Black Hitelliğini konuşturdu.
<laughs>
Şok şok şok.
Ay,
Red Dead'de dinamitte oku ölmez. Burada 3 tane makineli ölmez Kar 98'de.
ay.
Seni var ya üst üste koyup senin gibi 3-4 tane alır o 3 kişi makineliyle.
<laughs> Alamadılar.
Normalde. Alması lazım yani.
Alamadılar. Ay. <laughs> Çok iyiydi ya. 1, 2, 3. Ama ben vurdum. Hala ben vurdum diyor. <laughs>
Hayır ben vurdum. Kabul etmiyorum. Sonuncuyu ben vurdum.
Ay, sonuncu.
Üstüme koşuyordu hatta pam dedim vurdum.
<laughs> Ay, hayır,
Kar 98'de headshot et. Yo makineyle sardım pardon.
işin ilginç tarafı şahidim. <laughs> Ay.
<laughs> Değilim.